Herkese merhaba, ben Asil Moray. Arkadaşlar sizlerden gelen bir soru var, direkt konuya girmek istiyorum. O soru ne? Sürtünmeyle hamile kalınır mı? Sürtünmeyle ilişkiye giriyorum kız arkadaşımla. Kızlık zarı duruyor. Orada hiçbir şey yok. Ben sadece böyle aşağı yukarı aşağı yukarı şey yapıyorum. Hamile kalır mı? Veya efendim kızlardan da soru geliyor işte. Ben erkek arkadaşımla birlikte oluyorum ama hiç değdirtmedim oraya. Yani sadece dışarıdan böyle hafif böyle sürttürdüm. Hani böyle bir kafasını değdirttim sadece. Hamile kalır mıyım gibisinden sorular geliyor. Arkadaşlar bunlara cevap vereceğiz sizlerle. Öncelikle sürtünme ilişkiye girerken şu kıyafetler üstünüzde olmaması lazım. Yani öyle bir soru da geldi. Diyor ki abi kıyafetlerimle işte seviştim ettim hamile. Arkadaşlar yani bu yani süper sperm yok yani. O şey iç çamaşırını geçecek, pantolonu geçecek, dışarı çıkacak. Akıllı sperm, bak akıllı. Gidecek oradan işte hatunun pantolonun içinden, eşofmanın içinden girecek, edecek, vajina yolunu bulacak da hamile. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir defa böyle bir şey olması için kıyafetlerinizin üzerinde olmaması gerekiyor. Başka ne olması gerekiyor? Hamile kalınır mı? Evet kalınır. Ona da bir cevap verelim. Yani sürtünmeyle gebe kalınır arkadaşlar. Ayrıca kızlık zarı dururken de gebe kalınma ihtimali var. Şimdi sürtünüyorsunuz. Sürttünüz, sürttünüz, <laughs> sürttünüz. Sürtünüyorsunuz, sürtünmeye devam ediyorsunuz. Bir anda patladınız. Tabii ki orada hatunu beklemediğinizi farz ediyorum zaten. Ee, gençlerimize sesleniyorum. Öncelikle hatunu düşüneceksiniz. Onun rahatlamasını düşüneceksiniz. Sonra kendiniz zaten her türlü patlıyorsunuz. Düşün, sürtünüyor, sürtünüyorsunuz. E arkadaşlar orada mesela bacağın kenarına olsun, vajinanın üzerine olsun bir şekilde pıtladınız oraya. Pıtlayınca ne olacak? Arkadaşlar o kadar biraz daha akıllı yani spermler. Oradan vajina sıvısı da var biliyorsunuz. O, or- orada kaygın oluyor. Sperm bir şekilde yolu bulup gidebilir yani o kanallardan. Yani hamile kalma ihtimali gerçekten var ama düşük bir ihtimal ama yok diyemeyiz, var arkadaşlar. Hani diyeceksiniz abi işte benim kızlık zarım duruyor ama oradan kenarına pıtladı erkek arkadaşım. Oradan nasıl hamile kalacağım, hadi anlat bakayım. Arkadaşlar kalınıyor. Siz nasıl adet olduğunuzda oradan o kanama yoluyla o pis kanı atıyorsunuz. Kızlık zarı dururken. Aynı şekilde öyle düşünün. O yine dururken siz yine hop spermleri içine alabilirsiniz. Yani oradan da patlayabilir. Bunu da böyle izah edeyim. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi gençlerin, bunu daha çok gençler deniyor işte. Aman ben kızlık zarımı e, bozdurmayayım. Kızlık zarım dursun ama bir şeyler yaşayayım erkek arkadaşımla. Veya erkekler de düşünüyor. Aman ben hiç başıma bela almayayım da. Sadece böyle bir şey. Arkadaşlar biliyorum toplum baskısı var. İşte yaşadığımız toplumun gerektirdikleri var. Ee, işte kızlık zarı olmayan e, insanların evlendiğinde başka gözle... Yani şöyle bir toplumdan geliyoruz. Ben size onu söyleyeyim ya. Yani kaynananın e, eski zamanlardan bahsediyorum. Kayna, kaynana beklerdi gerdek gecesi. Kapının önünde beklerdi. Evlenmiş. Oğlu gerdek gecesi bekliyor. Oğlu da alıyor o şeyi veriyor. Çarşafı veriyor kanlı kanlı. Yani al ispat ettim işte ilk benim yaşasın. Arkadaşlar biraz bunları aşmamız gerektiğini düşünüyorum ya. Hani Şöyle bir şey ya, o konulara hiç girmeyeceğim de arkadaşlar. Neyse o konulara başka şeylerde girerim. Siz abone falan olun da daha ne konular var. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Ee, sadık abonelerime uzun süredir video çekemedim. Bunun için özür diliyorum. Çünkü hastaydım, geberiyordum, mabadımdan soluyordum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Ee, bu konu böyle arkadaşlar. Gebe kalınma ihtimali var. Kızlık zarı e, bozulması da gebe kalınma ihtimali var. Şunu da bonus olarak söyleyeyim size. Başka video tekrardan bir başlık olarak açacağım ama yani ilişki, ilişkiye giriyorum abi, prezervatifsiz geri çekilme yöntemiyle boşalıyorum. Gebe kalınır mı? Kalınır arkadaşlar. Prostat sıvısı, yani halk dilinde zevk suyu olarak bilinen o e, şeffaf olan bir sıvı var ya, onun içinde spermler olma ihtimali var. Siz oraya pıtlattığınızda, yani dışarı doğru pıtlatsanız bile içeri doğru e, oradan milyonlarca sperm var biliyorsunuz. O milyonlarca sperm içinde o prostat sıvısına, zevk suyunun içine bir iki tane gelebilir. Hamile kalabilir. Tabii ki böyle bir şey umarım başınıza gelmez. Sonra işte ertesi gün hapıdır, işte efendim fark etmezsiniz, aldırmadır etmedir, bir sürü şeyle uğraşırsınız. Belki de sonra evlenmeye gider. Yani istemediğiniz biri, Allah korusun diyeyim. Allah düşmanımın başına vermesin. Sizleri gerçekten seviyorum. Öpüyorum, hoşça kalın.